Şovrum ki safet çamak min kumoşik ka ek esas THA, ceyiz subah ki pehli neşir ko abhi abhi çoğa Dervaza kalta hay, ağır uspal ek narm hava ki jomkse usçegah ki sari çamak zinda ho hay. Bekmeyin al ramka 2026 Honda Jazz, Premium Crystal Red Metallic, Apni Purishan ke saat kada THA. Showroom ki Bright LED Lights us isari la javap lines ko istar açım itince rahi iskisi nerencin ayın parroşni da aldi ho. Zamin itni safed aur glosi gadi ke ne ke ka refleksyon itna saaf dike iç raha TH a da TH a ce ni hiç ke uparta ir rahi ho. Front tri ko angel main gadi ka pehla nazara pedda haip, bosi da dil Hondaki naye daur ki dizayn lenguç yahan bilkul saaf mehsuz hoti hay. Şartlet headlights reizla tayin ceizkisi Turkish iş şehar ki rahat meyin uyala purane lamp posts. Grill Compact, Confident, Power model, Jispar Honda ka emblem et bekmeyin betmeyin aisi otoriti ise çamak rahat THA ceizkisi Sultan Kamuhar Si de meyn eloy viz ki detaylin kumoşi meyn bhi ek kahani suna rahi thi, -hey. ceyiz unke kör meyn kisi törk iş nauş kan çupa ho. Lal ram çamak şovrum kesafet saf maul kesat koitif nahi karti thi, -hey. balk usse aur bhi hey, zinda bana deti thi. Te Har -hey. angel se gadi ek nahi çamak deta ram dikati thi. Premium Crystal Red Metallic Ka Finish Istarah Polish THAK Upar Girti Led Light Surf Çamak Dinayi, Balkil Te 2 Ki Tarah Badi Parnahti Huylati THI. B Pillars Ka Out Design Jasko X sporti Profile Data THA, Ceyz İstanbul Kekisi Modern Kafeki Glass Fasadı. Body Color Mirrors Subıldı, Lekin Unki Finishing Gadi Ki Purisemmetriko Eksa, Mehfuz Balance Dati THI. Şişon ke andar se ce par interiir kanar, sükun se bara andas semaata THA. Onda caski kofnak praktikalite aur Turkish andas ki ek narmeli dono ek frame main band le Windows ke turu smart dashboard bilkul ve ze dikeç raha THA, uspar 9 inç touchscreen infotainment et dam center main çamak raha THA, ce mehfil ka main stage. Touchscreen ka interface naya, modern, aur sleek THA. Batımski finishing eizlatı tehe yiyeceğiz kisi ki ustaat ne mehnatse se avuş bana yehon. Steering ka fiy, dashboard ka körv, e, placement, ise impression bana dedi ke gadi sörfe keçbek nayi, balk çota salak ho. Magic seats co honda kafarah farah dil invention hain, ball position main beheyi apni praktikaliti kay hasas kara Eizlak raha tehe gadike gadi andar ek çupa hoa cahan cahan cegah gum hotin balk badalti reyti Yehi vo fileksibilite hai jo turkish log aksar apni zindagi pasant karte hain, har çiz adaptable hona, harmop mob andas naya Jaska interior bilkul isi ruh ko pakat kar Hybrid becint gadi kesi de par çamak sedik eç rahi bu becin kisi şor bager basit na kehti ya heçbek sörf model nahi, valkadi ruh kutureki taraf rahti hay. Hybrid teknoloji ka matlab AAJK daur main sörf düel ikisi nahi, balk ek ziyada mehezbani bara nizam hay, kam evas, kam vibration, ziyada sükun. Agar İstanbul kekisi Purane Mahal Meyn Zamin Parsehara Bankar iz Çaytı Ho, Usi Hybrid Jazka engine Gadi Ko aç Çalatı Ho Etna Ramzara BH Yinahi Dikatı. Maol Gadi Keçerin Taraf Ek Türk Bazar Ki tara Zinda Lakraha THA, Lekin is Bazar Meyn Evaz Nahi, Sörf Çamak Ağur Kımışı THI. Volspar Lagi Soft Lighting Ekdam Premium Fil Rahi THI. Filan Modern Decker Jaske La Alram Ko Aur Ziyada U Parayedi. Turkish Painter Ne Ekbold La Al. Stroke Canvas Par mar, ho, Aur Baki Canvas Usk AAS Pıs Kımışı Se Us Stroke Ko Highlight Kar ho. Gadi Ka Bonut Sloping Tha, Jaskisi Turkish Hilki Narmdala. Lines Aerodynamic Thi, Harfold Aur Har Körmka Ek Magşat Tha, ifisi NCY, Elegance, Aur Ek Narmsa Aggression. Front bumper ke ne ke ki detailing halka shadow create kar rahi THI, jojasko our grounded field eti THI. Led headlights ki çamak bilkul ve izlati THI cez Bosporus ke kinare se reflektoti dog ki körneyin. Agar koy iskadi koşovrum main pehli bahar data, tu uska pehla reaction et narm, vay be, jayi turkish anda kavo vavjo dil seni kalta hay. Kiyunke jazka impression surf design kanayi, Furi Sofka THA. Ek kompek gadi jo luxury feel deti hai, ek hatchback jo sedan jay sükun kavaada karti ek hybrid jo puture ka andaza deti hai. Driver Side door ke pıskı dey agar koy andar deke, tu dashboard ka layout bilkul ek turkish style minimalizm ki misal THA. Kuç BHI ziyada nahi, kuç BHI kam nahi, bilkul balance mil. Infotainment screen halkası Angel gayi gayet iyi driver kahayet aur nigah dono nechri ustak ponç sakin. Touch response soft, animation smooth, aur interface modern smartphone ki tarah intuitive lada teh. Circular knobs aur digital controls ka combination ekdam perfect teh. Seats ki fabric aur cushioning Turkish sofas ki tarah comfortable lati teh, durable lekin Magic Seats Folded position main gadi ko ek çota studio apartmant ka space de deti THI. Agar koi Turkish musician etna sazya out lekar sapar kare, cazun ke saat po space şer kar sakti THI. Showroom ki bright led lights caz ke paint ko har second main ek na şey deti jarayi ting. Kab al halki si pinkish ting deep crimson ceys Anatolian gulab ka gehraran. Paint metallic metallik flex roşni main istara çamak de turkish bazar main bit de handma glass lems ke andarse roşni full Bir Design dhi frontki tarah modern power balance tha. Taillights sharp tin, anka pattern ek dam futuristik. Roof smooth slope leker rear hatchtag jati thi, jays turkish architect ne ap ne kalamse ek perfect curve banaya Gadi sitens kompet lekin kompident T.H.A. hek lekin bahadur ruhurja isa. Cazki hybrid powertrain kaandaza sörf baş sehinayi, balk ust for attitude sehota hai. Gadi eknarm, controlled energy rahti hai. Yevo energy hai İstanbul ki Down ferry rides se milti hai, slow, sükun beri, lekin powerful. Showroom main çaltı halki müzik kebek Caz bilkul center of attention THEİ. Aysa Lakraha THA Designers ne iskadi kobana tevok Turkish Elegance ka ekçepter koy karrakaho. Simpliciti, ifisi NCY, aur Charm, yetinin çizin iskadi ki ruh meyn dolti huy mehsus hoti THI. Japko isko çar dafa gum kardeke, tohar dafa eknai detail sa ma THI. Kapi mirir ka kör, kapi door handle ka texture, kapi alloy bil ka shadow, kapi led ka kat. Jaski body lines, lighting, our la rang ek saat mi kar ek nazara bana te gadi çalne se tehlehi ek şuru Kardeti, deti Ye 2026 Honda Jazna Surf ek heçbek balk modern turkish rule ki ek çote, çalti tasvir. Ek gadi jo simpliciti, beauty, practicality, aur technology ko ek cagalakar ek komplit Anupav, bana tehi. Our showroom ki çamak meyin kadi ehli al caz isi tarah lak rahi th hey, i caz kisi turkish mehfil ki center stage etli gül, kımoş, kuk şurat, our free kahaklar.